Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kurban olurum seni yaradana. Bana geldi. Kurban olurum seni yaradana. Tamam, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, kurban olurum sana, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel. Allah'ım seni gönderir Rabbim, sana şükürler olsun. Gel. Gel sen de gel. Gel sen de gel. Geri getiririm seni, gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel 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 gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Tamam tamam tamam, gel. Gel gel hadi gel. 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 Gel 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 gel, seni de götüreceğim, gel. Gel, tamam tamam. Tamam, yavruna yardım edeceğim yavruna. Tamam, gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Tamam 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 tamam, bak bak yavrun geliyor şimdi, gel. Gel bak yavrun geldi, bak. Geldi bak. Geldi geldi. Geldi geldi gel. Gel. Tamam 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 tamam, korkma korkma.
Tamam tamam bebeğim burada.
Korkma korkma. Korkma.
Yavru mu çarpmış abi?
Hocam ben araba çarptığını düşünüyorum. Kakasını yapmış. Yolun etrafında yan yatıyordu. Ben tesadüfen oradan geçiyordum. Tamam bak işte burada, bak yavrum burada. Bak burada.
Gel gel hop. Gel kızım.
Gel. Bak. Hocam kakasını yapmış, ben öyle gördüm. Böyle yan yatıyordu. Tamam. Tamam bak. Tamam, gideceğiz gideceğiz. Tamam vay anam vay vay anam vay. Tamam bak getirdim kliniğe kızım. Tamam tamam getirdim. Tamam korkma. Korkma. Korkma tamam.
Burada burada.
Korkma tamam.
Tamam kızım tamam.
Tamam tamam korkma. Korkma. Vay anam vay anam vay anam. Tamam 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 biliyorum, tamam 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 korkma bak. Bak bir şey yokmuş yavrum bak. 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 Tamam tamam tamam. Hemen gideceğiz hemen. Hemen gideceğiz.
Gel koy koy yere koy.
Gel.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Tamam sakin ol. Aferin. Aferin sakin ol. Aferin.
Allah Allah. Yolun ortasında hocam yatmış böyle yan yan yatmış yavru.
Allah Allah.
Ha, bak. Allah Allah. Bak kızım. Bak korkulacak bir şey yok, yavrun iyi.
Tamam, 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 bak, bak yavrun iyi kızım. Yavrunun bir şey yok. Bak.
Tamam tamam. Yavru da iyi.
Kurban olurum aç. Köy, köyde bakmazlar ki hocam ya.
Hmm.
Köy yerinde ne olacak? Aa, iyi çok şükür bak bir şey yok. Çok şükür, çok şükür. Korkuttun bizi lan. Gel. Korkuttun, korkuttun. Aç. Şuna baksana kaburgalarına. Kurban olurum sizi yaradana. Bunun başka yavrular da vardır. Şimdi gidince bakacağım hocam da. Tamam, tamam. Seni öbür yavrularına da götüreceğim seni. Tamam. Tamam. Tamam, tamam bak. Bak. Zannedersem herhalde iki şeyin arasına aldı hocam bunu. Tekerin arada o alt boşluk var ya.
Herhangi bir kırık gözükmüyor abi.
Yok değil mi? Çok şükür hocam. Bir ağrı kesici falan yapalım istersen hocam.
Yapacağız abi.
Allah razı olsun hocam. Arkadaşlar harekete bak. Harekete bak. Ha, arkadaşlar hareket hareket arkadaşlar. Arkadaşlar hareket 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 hareket. Ben sana teşekkür ederim. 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 Ne güzel bir ailesiniz siz ama yeriniz güvenli değil. Yeriniz asla güvenli değil. Asla güvenli değil yeriniz. Asla asla. Asla güvenli değil. Nasıl teşekkür ediyor arkadaşlar ya? Nasıl teşekkür ediyor ya? Nasıl teşekkür ediyor ya? Nasıl teşekkür ediyor ya? Kurban olurum seni. Yavrusuna bak ne yapıyor? Ay kurban olurum size. Rahatsız olma, rahatsız olma. <laughs> Emanetini aldık geldik. Yok. Bir şey yokmuş. Çok korkmuş bebeğin. Şükürler olsun arkadaşlar. Herhangi bir kırığı çıkığı yok. Ama bunlar burada olmaz. Ee, karınlar da aç bunların. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. <laughs> Allah'ım kimseyi gülmeden geri koymasın. Mücadele edelim arkadaşlar. Ee, dağları taşları gezelim. Evde elimizde telefonla olmuyor arkadaşlar.